Herkese merhaba.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Başlangıç mottomuz herkese merhaba.
Aynen öyle. Güzel oldu bu. Biz uzun zaman bir ara verdik.
Evet. <laughs> Videolarımıza.
Şimdi yine çok sorular geldi. İşte hocam videolarınıza ne zaman devam edeceksiniz? Videolarınızı istiyoruz diye. Kısa bir yine videolarımıza kısa kısa önerilerimize nacizane.
Sizden gelen soruların içerisinden evet, yoğunlukta olanları sıraya koyarak yavaş çalışıyoruz.
Evet, cevaplayacağız inşallah. Yavaş yavaş.
Buyurun hocam, bugün konumuz.
Bugünkü konumuz yine ailelerle çocukların arasında, ebeveynlerle çocukların arasındaki en büyük çatışmalardan birine direkt somut örnek vererek başlayacağız. Yani direkt örneğimizle nasıl burada ne yapabiliriz diye yola çıkacağız.
Evet.
En büyük yine yaşanan sorunlardan biri işte alışveriş merkezinde, markette, dışarıda, çocuk oyun parklarında yaşanılan bu iletişim sorunu.
Alanlarında.
Yani işte evet.
Evet, güzel bir tabir. İletişim sorunu. Gerçekten bu bir iletişim sorunu.
Aynen öyle. Bir iletişim sorunu işte alışveriş merkezine gidiliyor, işte çocuk oyuncak istiyor ama aile almak istemiyor. O an büyük bir kaos çıkıyor.
Kriz.
Evet, bunlarla ilgili neler yapılabilir, nasıl yardımcı olunabilir? Bununla ilgili küçük nacizane önerilerimiz olacak.
Evet.
Şimdi hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu sosyal alanlarda yaşanılan sorunlar neler? Önce bunları söyleyelim.
Hemen birkaç örnekle şöyle zenginleştireceğim ama en çok hem sosyal hayatta benim gözlemlediğim hem de gelen şikayetler üzerine, sorular üzerine belirlediğimiz en sık yaşanan bu tarz sorunların olduğu yer marketler, hatta kasa bölümü.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Oraya kadar geliniyor bir şekilde çocuk işte sepete atmış atacağını ya da son dakika biliyorsunuz market kasalarının yanında tuzaklar var. Bu bir tuzakları var.
<chuckles>
Onu çocuk görüyor ve oraya atlıyor.
Hemen atlıyor.
İstiyor. Anne baba diyor ki anlaşmışlar aralarında. Hayır. Yani zararlı ya da daha önce aldık ya da çok. Neyse sebep hiç önemli değil. Evde var, o da bir sebep.
Evet.
Ama çocuk da orada diyor ki başlıyor hemen ilk tepkisini vererek bir ağlama partisi başlatıyor.
Evet.
Bu partiyle birlikte anne baba hala dik duruyorlar. Hayır diyorlar. Ama çocuk o zaman seviyeyi arttırıyor. Seviyeyi arttırdığında kazanırsa çocuk bundan sonra artık bu öğrenilmiş bir davranışa dönüyor.
Her zaman bunu yapıyor. Evet.
Her seferinde kazanıncaya kadar şiddeti artan ağlamalar, kendini yere atmalar yukarı doğru gidiyor.
Bu böyle şöyle anne çocuk ya baba çocuk bu şekilde yükselerek gidiyor ve bir yerde genelde de hep bir yerde son veren buna anne babalar oluyor.
Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Sonuç tamam ya tamam ne istiyorsan al olayına dönüyor.
Bunun gerekçesini etraftaki insanların bakışları ya da müdahaleleri, gereksiz müdahaleleri.
Evet. Evet. Çünkü o an hemen bir anne babada bir tedirginlik, bir telaş başlıyor. Allah herkes bize bakıyor, herkes bizi izliyor, rezil olduk diye.
Maalesef. Maalesef.
Bununla ilgili biz hani hep ne diyoruz hocam? Etraftaki insanların sizle çocuğunuzun arasındaki o yaşanan olaya bakışı ve sizle ilgili görüşleri mi çok önemli? Yoksa sizin çocuğunuzla olan iletişim mi önemli?
Aynen öyle.
Buna karar vermek lazım. Yani önem sırasına karar vermek lazım.
Yani.
Bununla ilgili şöyle küçük bir sadece bir örnek vereyim. Biz hani herkese hep şöyle söyleriz, kendimiz de buna dikkat ederiz. Neticede bir yani alana, bir sosyal ortama gittiğimizde, oğlumuzla gittiğimizde hep şunu söyleriz. Yani biz Bu çocuğumuzla gidiyoruz, yani otobüse mesela bindik ve Toprak ağlıyor ya da işte durmuyor, ses çıkarıyor. Neticede ne olursa olsun elimizdeki mevcut malzeme 3-4 yaşında bir çocuk.
Aynen öyle.
Yani insanlar rahatsız olacak diye ben o zaman çocuğumu sıkıştırıp işte sessiz baskılamak, bu da doğru değil.
Baskılamanın bir anlamı yok.
Çünkü otobüs halka açık bir araç ve ben çocuğumla binmek hakkına da sahibim.
Tabii ki. Bu tarz sorunların yaşanması muhtemel.
Evet, bu durumda daha çok üçüncü kişilerin bu kişilere hoşgörülü olmasını bekleriz.
Aynen öyle. Yani inşallah.
Böyle de olmasını umut ediyoruz. Çünkü neticede çocukla her yere gidilebilir, değil mi?
Zaman zaman olumlu örnekler de gördüm.
Evet.
Şahsen yaşadım.
Hı hı. Evet, doğru.
Uzun otobüs yolculukları yaptığım için.
Hı hı.
Zaman zaman olumsuz örnekler de, anne babayı zor durumda bırakacak örnekler de gördük.
Evet. Bu biraz daha rahat olmanızı öneririz sadece. Bunu öncelikle söyleyelim.
Evet. Çünkü dediği gibi hocamın da yani bu şu an belki 3, 4, 5 yaşındaki bir çocuk ama belki de kundakta bir bebek.
Evet. Evet.
Yani bu dediğimiz gibi tamamen sizin çocuğunuzla, eşinizle, aile huzurunuzla ilgili bir şey.
Evet, aynen öyle.
<clears throat> Ama burada siz bunu göz ardı edip insanları daha fazla dikkate alıp ve gereksiz müdahalelere kulak asarsanız maalesef
Dışarıda çok üçüncü kişiler çok önemli değil. Evet, çocuğunuzun üzerinde yine olumsuz etki bırakırsınız.
maalesef.
Şimdi gelelim hocam. Yani ailelerin yaptığı olumsuzlukları söyleyelim öncelikle. Yani hani olumsuzluklar derken bilemeden yaptığı hatalar.
Evet, bilmeden hatalar.
Evet, aynen öyle.
Bu güzel, daha güzel oldu.
Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz hocam?
Önce bu pozisyona gelmemelerini tavsiye ediyorum. Yani çocuklarıyla hani diyoruz ya hep biri 3 yaşında, hani 30 yaşında nasıl bir mücadele edilebilir ki?
Evet. Biri 30 yaşında. Evet.
Bir tarafta işin duygusal bağı var, bir tarafta fiziksel farklılıklar var, anlayış, bakış açısı. Hani birçok şey sayabiliriz bunu.
Tutarsızlık demiştik önce, değil mi?
Evet. Burada anne babaların en başta yaptığı şey bu pozisyona gelmedeki en büyük hata önce kendi aralarındaki tutarsızlıklar ve çocuklarıyla ilişkilerindeki tutarsızlıklar. Sürekli evet dediğiniz bir şeye bambaşka bir ortamda çocuğun bir rutini var. Evet denmiş, onu her zaman yapabiliyor. Net bir şekilde hayır dediğinizde çocuk buna ağlayarak evet itiraz edecektir.
İtiraz ediyor. Evet, aynen öyle.
Çok normal.
Yani siz hani hayır, hayır, hayır derken sonuncuda verdiğiniz evet o bütün hayırları zaten yıkıp götürüyor.
Yani.
Bir kere kesinlikle tutarlı olmak çok önemli. Tutar konusunda da ayrı bir videoda kesinlikle değineceğiz.
Mutlaka.
Çünkü tutar konusunda da bazen anne babaların yanlış anladığı durumlar oluyor. Yani evet, aynen öyle.
Kantarın topuzu kaçıyor. Kantarın topuzu kaçıyor.
Tutarlı olacağım derken bu iş inatlaşmaya dönüyor. Yani inatlaşmak ayrı bir durum, tutarlı olmak ayrı bir durum.
Dönüyor.
Bunu kesinlikle, evet, çok ince bir çizgi var.
İkisinin arasında ince bir çizgi var.
Bunu kesinlikle ayırmanızı tavsiye ederiz. Bununla ilgili tutarlılık konusuna ayrı bir videoda da gireriz.
Aynen öyle.
Birincisi o zaman dönelim şimdi alışveriş merkezine gideceğiz. Ama daha evdeyiz, hazırlanıyoruz.
Tamam.
Bununla ilgili ailelerin orada alışveriş merkezinde, oyuncakçıda ya da işte alışveriş merkezine girdiklerinde bir kriz yaşamamaları için öncelikle evde ne yapmaları gerekiyor?
Bir defa gidilecek ortam ve orada yapılacak iş çocuğa öncesinden açıklanmalı. Özellikle 3 yaşından sonra çocukları bu anlamda bilgilendirmek zorundayız ebeveyn olarak.
Evet. Nasıl diyoruz hocam bunu çocuğa?
Yani oraya gittiğimiz zaman yapacağımız iş belli.
Nereye gideceğimizi.
Nereye gideceğiz? Şöyle bir alışveriş yapmamız lazım. Bunun için vaktimiz çok dar.
Evet.
Ya da daha önce gittiğimiz gibi hani oyuncakçıya gidemeyebiliriz.
Evet.
Önünden geçebiliriz, görebilirsin ama lütfen oraya gittiğimiz zaman Bunu yapmamızı bizden isteme.
Bugün oyuncakçı dükkanına giremeyeceğiz.
Gidemeyiz. Aynen öyle.
Bunu bilmeni istiyorum. Çok hızlı bir işimiz var.
Gittiğin zaman
Onları halledeceğiz. Başka daha rahat bir zamanda tekrar o oyuncakçıya girebiliriz gibi bir açıklama neden çok önemli?
aynen öyle.
Gelelim buna.
Buyurun hocam. Bunu da kendi sorunuza kendiniz cevap verin.
Bununla ilgili de <laughs> evet, buna da ben cevap vereyim. Neden çok önemli? Bununla ilgili şöyle küçük bir benzetme yapacağım. Şimdi çocuklar, evet hep çocuk diyoruz, küçük diyoruz ama onlar da aynı bizler gibi düşünüyorlar. Sadece nasıl ifade edeceklerini bilemiyorlar.
Aynen.
Küçük bir örnek vermek istiyorum ve hayal etmenizi istiyorum.
Buyurun.
Bir eviniz var, evinizde günlük rutinleriniz var. Akşam oldu, işte bütün işlerinizi bitirdiniz ve uyku saatiniz geldi. Yatak odanıza gidiyorsunuz, kapıya geliyorsunuz, kapı duvar, kapalı ve kilitli. Hayır diyor biri size, giremezsin. Bugün bu odaya giremezsin. Nasıl ya diyorsun, ben uyuyacağım.
Belki içeride badana yapıldı, bilmiyoruz.
Yani ha, yapacağım yani.
Ya da ilaçlandı orası ama haberimiz yok.
Aynen öyle.
Haberimiz yok.
Ve o sırada ya nasıl aç şu kapıyı diyorsunuz. Burası benim yatak odam, girip uyuyacağım, uyku saatim geldi benim diyorsunuz.
Tabii.
Hayır diyor, giremezsiniz.
Giremez.
Nasıl yani diyorsunuz. Ve diyor ki size ya evet içeride temizlik yapılıyor.
Ne işte.
Yatağınızı yıkadık ve giremezsiniz. En basit, en çok verdiğimiz tepki şu olur değil mi? Bu şimdi mi söylenir?
Yani öfkeleniriz.
Kızarız yani.
Tabii ki.
Ya bu şimdi mi söylenir? Bunu bari söyle, ben bir çarşafımı, yastığımı alayım, bir kendime yatacak bir yer bulayım.
Yani bir hazırlık yapayım.
İşte biz bunu böyle söyleyebiliyoruz. Ama çocuklar bunu böyle söyleyemiyor. Düşünün, her alışveriş merkezine gittiğinizde ya da işte hani 3-5 yani ne zaman gitseniz ya da ne zaman uygun olduğunuzu gördüğünüzde o oyuncakçı dükkanına giriyorsunuz. Onun işte oyuncaklara bakmasına izin veriyorsunuz. Hatta bir oyuncak almasına izin veriyorsunuz. Ama sonraki bir gün sadece çocuğun o günle ilgili bildiği program alışveriş merkezine gitmek. Ve kafadaki algı şu: yaşasın, oyuncakçıya gidiyorum.
Bir rutini var çünkü.
Rutini var. Evet, alışveriş merkezi oyuncakçı demek. Ve giriyorsunuz alışveriş merkezine. Tam çocuk mutlu bir şekilde oyuncakçıya yaklaşıyor. Hayır, bugün giremezsin.
Hadi bakalım.
Hayda, nasıl yani? Ben her zaman giriyordum. Hep girdiğim yer, en sevdiğim yer hatta.
Her seferinde de bir şey alıyordum.
Nasıl giremezsin? Aynen öyle. Bu sefer başlıyor o öfke nöbetleri, tepkiler.
Tepki vermeye.
O yüzden bunu yaşamamanız için mutlaka günün programını çocuğa söylemeniz gerekiyor.
Söylemeniz lazım.
Çünkü bunun en önemli sebebini biz şöyle söylüyoruz. Çocuklar neyden hoşlanmaz hocam?
Sürprizlerden çok hoşlanıyorum.
Sürprizlerden hoşlanmazlar.
Hayatlarındaki büyük sürprizlerden tabii ki öyle.
Rutini bozan sürprizlerden.
Ha, başka sürprizlerden bahsetmiyorum.
Evet, yok öyle tabii <laughs> sürprizleri severler ama evet, rutini bozan sürprizleri pek sevmezler.
Ha, <laughs> sürpriz deyince yani bombalardan hoşlanmıyorlar. Evet.
Gün içerisinde ne yapacağını, nasıl yapacağını, ne zaman yapacağını, günün nasıl geçeceğini bilmek isterler. Size bunu sormadıklarında ya da işte bununla ilgili bir konuşma yapmadığınızda zaten onlar bir önceki günlerden o rutini bilirler. Ama rutinde bir aksama olacaksa bunu öncesinde mutlaka bilmek isterler.
Önceden bilmek isterler. Şunu da ekleyelim. Çocuklara hep diyoruz ya, onu evde yaşayan bir birey olarak kabul etmeliyiz.
Evet.
Siz tamamen Kontrolünüzün, daha doğrusu hakimiyetinizin sınırsız olduğu bir çocuk var. Bir ev hayatınız var. Sürekli dizginler sizin elinizde.
Evet.
Siz yönetiyorsunuz ve çocuk buna itiraz ettiğinde ya da sorgulamaya başladığında öfkeleniyorsunuz. Halbuki onu da birey olarak kabul edeceksek onun da gün içerisinde ne yapacağından, ne neler olacağından, akşama ne yemek var gibi basit sorular bile olsa bunları mutlaka doğru konuşmanız lazım.
Konuşmanız lazım.
Ona açıklamış, izah etmeniz lazım.
İletişim kurmanız lazım.
Markete gittiniz, o gün ikinci, üçüncüye gidildi belki. Ya da gerçekten evde olan bir şey var. Ya da olabilir, ekonomi anlamında da sıkıntı yaşadığınız bir an olabilir.
Evet.
Yani sürekli olmayabilir.
Aynen öyle.
O an için başka bir sıkıntı vardır.
Alamayabilirsiniz tabii.
Olabilir.
Bunu haberdar etmeniz gerekiyor.
Evet, oraya gittiğimiz zaman ona bir rutin verdiyseniz şunu demiş olabilirsiniz çocuğunuza. İşte her seferinde gittiğinde bir tane bir şey alma hakkın var.
Evet.
Sınırlandırabilirsiniz. Bu tamamen sizin çocuğunuzla aranızda bir şey. Yapın ya da yapmayın demiyorum bunun için.
Ama bunu mutlaka Evet.
Ama bunu bozmayın. Bunu bozduğunuz zaman karşılaşacağınız sorunla da öfkelenmeyin.
Evet. Bu tabii.
Buna sebep olan çocuk değil. Özür dilerim, lafınızı kestim.
Estağfurullah.
Buna sebep olan çocuğunuz değil. Sizsiniz. Bunu bilmemiz lazım yani.
Ya en önemlisi bunu mutlaka çocuğunuzla konuşmalısınız.
Önceden haberdar etmeniz lazım.
Yaşı kaç olursa olsun. Yani 2 yaştan 7 yaşına kadar zaten bunu siz bu tarz konuşmaları rutine bindirirseniz inanın davranış değişikliğini gözle görülür fark edeceksiniz.
2 yaşından başlar.
Bir de şunu da söyleyelim. Siz çocuğunuza sizin verdiğiniz tepkiler onların da yaşadığı durumlarda size verdiği tepkileri gösterir. Yani siz bir şeye üzüldüğünüzde, bir şeye kızdığınızda ha yeter artık niye böylesin ben sana kaç kere dedim bu tarz tepki verirseniz onlar da sinirlendiği durumlarda böyle tepki verirler.
Aynen öyle.
Ama siz tepkilerinizi yani ifade duygularınızı çocuğa ifade ederken bu durum beni çok üzdü.
Evet.
Böyle olmasına çok üzüldüm. Böyle olmasına biraz gerildim derseniz bir süre sonra ayna yöntemi gibi çocukların da duygularını nasıl doğru ifade edebildiğini görürsünüz. Çünkü çocuklar duygularını fark ederler ama nasıl ifade edeceklerini bilemezler.
Aynen öyle.
En önemli, evet.
Onu da kimden öğrenecekler? Ebeveynlerinden öğrenecekler. Yani burada sosyal öğrenecekler.
Aynen öyle.
Model alarak öğrenecekler.
Evet.
Bandura'ya bir selam <laughs> gönderelim buradan hocam.
<chuckles> Aynen öyle.
Merak edenler için. Bir de ayrıca kaynak da söyleyeyim. Mesela Thomas Gordon iletişimle ilgili kitaplarını mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum açıkçası.
Tabii. Aynen öyle. Çok güzel. Evet. Bir videomuzda anne babalara kitap önerileri olur olmazsa.
Süper. Onu yapalım o zaman.
Kesinlikle onu da yapalım. Bir de hocam şimdi bunu söyledik.
Buyurun.
Bunu veliye, aileye yardımcı olduk bu konuda. Sadece ben hemen sizi aradım. Bir gün gittim alışveriş merkezine. Dedim ki hocam olmuyor bu. <chuckles> Ben denedim yani. Hani konuştum, arabada giderken konuştum, evden çıkmadan önce konuştum. Ama gene attı kendini yere, gene attı.
Ama olmaz.
Olmuyor hocam sizin bu yöntem.
Yani bu bir kek yapmıyorsunuz. Yemek yapmıyorsunuz.
Aynen öyle.
Tuzunu bir dahakine azaltayım da ona göre olsun.
Bu bir tarif olsa zaten bunun içerisindeki en önemli malzeme şey deriz değil mi?
Öyle bir şey yok.
Sabır.
Ah.
<chuckles>
Beş parmağın beşi bir değil.
Evet.
Şunu da bir parantezinde şunu söylemek istiyorum. Her anne babanın çocuğuyla ilişkisi de başka. Bu özelde aslında bunu biraz da değerlendirmek lazım.
Evet, doğru.
Siz hani problem var mı yok mu? Varsa bu problem neresindesiniz? Ne boyuta geldi? Dolayısıyla bunları iyi tespit ettikten sonra tavsiyelere uymanız da biraz zaman alacak düzenli için.
İşte burada da zaten söylemek istediğimizde şöyle bir şey de var.
Yani evet.
Tutarlılıktan bahsediyoruz ya, bizim bu yöntemlerimizi sizin de tutarlı uygulamanız gerekiyor. Yani bu böyle şey gibi, dediği gibi Özden hocamın kek tarifi değil. Yani 3 yumurta kırıp bir bardak şekeri karıştır, içine un, fırına, kabarmazsa gel bana, kabarmazsa gel bana sor değil bu.
Olma, yumurtası fazla oldu. Bir dahaki sefer iki kırdım.
Yani bu çocuk.
Değil yani, öyle bir şey yok.
Bazı çocuklar 2 ya da ilk denemede o tamam anneciğim peki der, olur.
Olabileceği gibi
Bazı çocuklar sizi denemek ister. Yani yaşına göre farklı.
denerler.
Şimdi 2 ile 3 yaş arasındaki bir çocuktan hani ilk seferde giderken yolda şöyle bir cevap beklemeyin. Peki anneciğim tabii ki diye bir cevap beklemeyin.
Mümkün.
Yani
Cevap alırsınız da uygulayamayabilir. Çok onun da böyle sakin bir zamana denk gelir.
uygulamayabilir yani ama evet.
Peki anneciğim, peki babacığım der ama oraya gittiği an o söz onun için kalıcı bir şey değil.
Evet. Kesinlikle burada da yapmanız gereken siz sabırla ve tutarlı bir şekilde bunu yine konuşmanız. Bunu anneciğim evde konuşmuştuk, evde söylemiştik.
Evet.
Bugün oyuncakçı dükkanına uğrayamayacağız. Evet, biliyorum orayı çok sevdiğini, çok gitmek istediğini de biliyorum ama bugün vaktimiz yok. Sevgili oğlum, sevgili kızım diye açıklıyoruz. Eğer ki kendini yine yere attı hocam.
Zaten terliğe gerek yok.
Ne yapıyoruz? Gene yani konuştuk giderken ama gene attı kendini yere.
Hı hı. Bence burada sevgiyle temas etmenin ciddi anlamda sorunu çözeceğini, en azından azaltacağını düşünüyorum.
Evet. Bir kere etraftaki insanların bakışlarından etkilenmiyoruz.
Aynen öyle.
Herkes kendi hayatından sorumlu.
Konuşmaya, sakin kalmaya özen gösteriyoruz.
Evet. Biz sakin kalıyoruz.
Sarılarak hatta önce bir sakinleşmesini, ondan sonra tekrar konuşmak için belli bir seviyeye gelmesini sağlıyoruz.
Evet. Evet.
Ondan sonra sorun yavaş yavaş aslında aynı düzleme, aynı şeyleri hissetmeye başladığınızda sorun çözülmek için zaten kapı aralayıcılar gelecektir arkasından.
Evet. Aynen öyle. Çünkü ne olursa olsun şöyle bir etki tepki meselesi var. Yani siz seviyenizi çocukla o çatışma sırasında ya da öfke nöbeti sırasında diyelim.
Evet.
Siz seviyenizi ne kadar aşağıda tutarsanız, o sinirinizi, ses tonunuzu ne kadar aşağıda tutarsanız çocuk da yukarıya çıkmak için arttırmayacaktır. Ama durumu yani anne çocuk, yani işte aile çocuk, aile çocuk, aile çocuk derseniz bunun sınırı, o öfke harbinin yükselişi inanılmaz boyutlara ulaşabilir.
Aynen öyle.
Ama siz burada kalırsanız zaten şu seviyede, çocuk şu seviyede kendini yine yukarıda hissedeceği için burada kalır.
Tabii. Buluşacak mesafeniz dar olur arada.
Yani çok fazla yükselmesine ihtiyaç hissetmez.
İhtiyaç hissetmez.
O yüzden de siz sakinlikle çocuk öfke nöbeti geçirdiyse bile bekleyin, sabredin. O sinir harbinin geçmesine yardımcı olun. Seni çok iyi anlıyorum. Evet, onu anladığınızı mutlaka söyleyin. Seni çok iyi anlıyorum.
Mutlaka.
Çok istiyorsun ama bugün gidemeyiz deyip kararlılıkla devam ediyorsunuz.
Evet.
Eve gittikten sonra bu konuyu tekrar konuşun.
Konuşursun.
Yani oturun. Evet sevgili kızım, sevgili oğlum. Bugün evet çok istedin ama gidemedik. Yani çünkü başka bir işimiz vardı.
İşimiz vardı, aciliyetimiz vardı.
Aynen öyle. Aynen.
Ama bir dahakine tabii ki yine gideceğimiz zaman ben bunu sana söylerim, yine anlatırım diye bunların da ifadesini yapın.
Bir de bu tarz şeyler için özel zamanlar belirleyin. Çocuğunuzun ihtiyaçlarını gidermek için onunla birlikte hani kendi işinizin olmadığı günler.
İletişim ihtiyaçlarını.
Evet, yani gittiniz bir yere alışveriş yapmaya gittiniz. Özel bir alışveriş, çocuğun istediği bir şey, zamandır beklediği bir şey. Lütfen ona zaman ayırdığınızı gösterin.
Evet.
Değerli olsun o zaman. Yani ne kadar çok hani nitelik mi nicelik mi ona çok girmek istemiyorum ama aslında böyle biraz da.
Evet.
Siz her seferinde kendi işlerinizin arasında o koşturmanın içinde çocuğunuz için bir şeyler sıkıştırıyorsanız çocuk değerli de hissetmeyecektir. Bu arada zıtlaşmaya başlayacaktır. Hani etkiyi tepki dedi hocam. Bir şeyi ne kadar sert fırlatırsanız o kadar hızlı şekilde geri döner size.
Evet.
Lütfen çok evet kelimelerinizi, hareketlerinizi çok fazla sert fırlatmayın ki onlar da size çocuklarınızdan çok sert geri dönmesin.
Siz ne kadar sakin olursanız çocuklarınız da. Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.